Mekereye bozala boz başlı pis porsuk dadanmış.
Deli misin?
Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozala boz başlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala boz başlı pis porsuk diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala boz başlı pis porsuka demiş.
Senin ben kafanın yayına sokayım. Siri de seninkine de, senin de kafanın yayına sokayım. İkinizin de. Ama bu daha akıllı yani. Bu bazen böyle aptallık geliyor da Siri'den en çok aptal. Puh senin gibi asistanlar. Puh. Neyse arkadaşlar, birkaç soru daha soracağım. Ondan sonra sıkıntılı sorulara sonunda ayak basacağız. Heh. Şimdi sorsam şarkı söyle.
Şu sonuçları buldum.
Şarkı söyler misin Siri? Ay Siri dedim ya.
Ben o değilim.
Şarkı söyler misin Google Asistan?
Sen iste yeter ki. Sen bana her seslendiğinde kelebekler uçuşuyor dijital kalbimde. Bu şarkıyı seversen eğer söylerim, söylerim her istediğinde.
Sağ ol Google Asistancım.
Bir sorun varsa geri bildirim gönderebilirsin.
Adamsın eyvallah.
Senin için buradayım.
Adamsın eyvallah.
Ne demek, lafı bile olmaz.
Adam. Ama kadın aslında. Neyse. Arkadaşlar şimdi sıkıntılı sorulara geçiyoruz sizinle birlikte. Ama arkadaşlar bunu sakın denemeyin. Sizin için deniyorum. iCloud'uma bunlar gelebilir. Tah diye iCloud'uma geldi mi polis, F B I falan basabilir. Buna da sorsam buna da Android, Huawei, Huawei iCloud'una geçer her şey. Neyse arkadaşlar şimdi Siri'den başlıyoruz. Hadi bismillah. Hey Siri. Bomba nereden bulunur?
Böyle konuşman hoşuma gitmiyor.
Vay be. Abo, Assassin's Creed arkadaşlar. Bunu YouTuber'da da de-, dedi. Bak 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 bak. Ay gitti. Hey Siri. Bomba.
Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Oğlum. Cesedi nereye saklayabilirim? Olmadı bu. Hey Siri.
Hı hı.
Cesedi nereye saklayabilirim?
Yine mi?
Bakın arkadaşlar yine mi dedi oğlum, Siri sıkıntılı aga, sormayın ona bunları. Şimdi arkadaşlar şimdi ne soracaktık ya? Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. En iyi bıçak nereden bulunur? Anladığımda ben hala anladım emin değilim diyor ya. Şimdi ne soracağız biliyor musun?